Merhaba arkadaşlar. Aşk kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkçe'nin en çok izlenen dizileri sırasında olan Emanet'in başrol oyuncuları olan Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan birbirinden güzel kareleri sizler için topladım arkadaşlar. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz. Hepsini sizlere özel olarak topladım arkadaşlar. Siz de dizileyicili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. İlk önceden herkese teşekkür ederim. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. İyi seyirler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve yorumlar yazmayı sakın unutmayın. İyi seyirler.